Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de gün kapanışına baktığımız zaman aslında bu mum tarzının iyi bir mum tarzı olmadığını görebiliyoruz. Yani bu mum tarzı arkadaşlar hem yanındaki mumu yemiş, yani bu, biz buna bearish engulfing mum tarzı diyoruz arkadaşlar. Yani yutan ayı mumu ve bu genelinde düşüşlerin devam etmesini sağlayabiliyor. Örnek vermek gerekirse burada arkadaşlar direkt olarak bir bearish engulfing mumu ve iki gün daha düşüşlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Örneğin burada yine arkadaşlar yandaki mumu yutan bir mum ve ardından düşüşlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Dediğim gibi genelde bu mum tarzı iyi bir mum tarzı değildir arkadaşlar. Düşüşleri devam ettirebilir. Bunların birçok örneğini bulabiliriz. Peki haftalıkta durum nedir? Yani haftalıkta bizim takip ettiğimiz ve Bitcoin tarihinde bir ilk olarak nitelendirdiğimiz bir olay gerçekleşmişti arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki E M A Ribbon'ın burada direkt olarak yeşilin maviyi kesmesi durumuydu ve maalesef bu sıkıntılar oluşturabiliyordu bizlere. Yani geçmişte baktığımız zaman bir günlük grafikte bunu net bir şekilde görebiliyorduk. Örneğin burada bir kesişim geliyordu. Ardından küçük bir retest ve düşüşlerin devam ettiğini görebiliyorduk. Yine burada arkadaşlar tam olarak kesişimin geldiği anda e, yine ufak bir retest ve ardından düşüşlerin devam ettiğini görebiliyorduk. Fakat burada retestleri yapmadan önce şuna dikkat ediyorduk arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bir pozitif uyumsuzluk geliyordu. Yani bakın burada bir e, direkt olarak alçalan dipler görüyoruz. R S I'da yükselen dipler ve ardından yukarıya doğru bir hareket, yani yeşil ile maviye doğru bir hareket görebiliyorduk. Peki haftalıkta durum nedir? Yani bu retest yükselişini görebilecek miyiz derseniz, burada arkadaşlar haftayı on sekiz bin on dokuz binin altında bir kapanış ile yaparsak burada bir pozitif uyumsuzluk yakalayacağız. Peki neden on sekiz bin doları önemsiyorum? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bir günlük grafiğe hemen dönelim, orada göstereceğim. Burada arkadaşlar bizim yeşil bandımız vardı. Ve yeşil bandın kolay kolay kırılacağını sanmıyorum. Yani en azından bir kez daha tepki almasını bekliyorum. Bu yeşil band bizlere korona çöküşünde çok güzel bir destek görevi üstlenmişti. Ve oradan zaten e, yukarıya doğru çok sert ivmelenmiştik. Ve zaten yine buraya geldiğimizde Twitter'dan paylaşmıştım. Yukarıya doğru yine hareketlenmiştik ve tekrardan gelme potansiyelimiz var mı derseniz var. Yani bunun da geldiği seviye on sekiz bin dolarlar. Ve tekrardan haftalık grafiğe geçtiğimiz zaman arkadaşlar haftalıkta şunu söyleyebiliriz. Eğer ki Bitcoin buraya doğru, yani on sekiz binlere doğru bir geri çekilme yaşarsa burada R S I'de pozitif uyumsuzluğu yakalayacağız. Ve burada arkadaşlar yeşil ile maviye doğru bir hareket gelirse o da yirmi beş bin yirmi altı bin seviyelerini gösteriyor.
Yani aslında Bitcoin daha büyük bir düşüş yaşamadan önce yukarıya yönlü olarak hafif bir retest yapabilir ve oradan bir geri çekilme yaşayabilir. Açıkçası benim genel beklentim de zaten buydu. Fakat söylediğim üzere daha bir gün on yedi saat var. Bakalım bu hafta buradaki uyumsuzluğu yakalayabilecek miyiz? Bitcoin'deki haftalık kapanış çok ama çok önemli olacaktır bana kalırsa. Sonrasında arkadaşlar bir günlük grafiğe tekrardan dönelim isterseniz. Bir günlükte söylediğim üzere buradaki ana destek hattını beklemeye devam ediyoruz. Bu bölge geldiği zaman güzel bir e, tepki alabilir. Altı stoplu şekilde işlemler düşünülebilir aslında. Ardından iz süren stopa bakalım. Hala satta devam eden bir iz süren stop var. Yine arkadaşlar Kingdicator'da yine satta devam ediyor. Hatta dört saatlik bazda size şunu da söylemek istiyorum. Dün bunu konuşmuştuk arkadaşlar. dört saatlik bazda sizlere bunun sattan sonra yine retest konumlarının satış fırsatı olabileceğinden bahsetmiştim. E, direkt olarak tarım dışı istihdam verisi geldi. Onu da birazdan değerlendireceğiz. E, sonrasında arkadaşlar buradan da bir geri çekili, geri çekilme yaşadığımızı görebiliyoruz. Zaten bunu bahsetmiştim. Aldayken yine geri çekilmeler fırsat oluyordu. Sattayken de yine geri çekilmelerin sat fırsatı olduğunu zaten konuşmuştuk. Peki bir diğer grafiğimize geçiş yapalım o halde. E, direkt olarak bu grafiğimize baktığımız zaman da arkadaşlar şunu görebiliyoruz. Yani burada logaritmik ölçeğe aldığımız zaman burada bir kanal yapısı oluştuğunu görebiliyorsunuz. Yani alt bandı ve üst bandı şeklinde bir hareket yapısı oluşturan bir kanal yapısı mevcut. Ve genelde bu kanal yapısı kırıldıktan sonra buradaki arkadaşlar genişliği kadar bir düşüş beklenir. Ve bu genişliğe baktığımız zaman bize yine arkadaşlar tam olarak buraya bırakıyorum, on sekiz bin dolar seviyelerini gösteriyor. Bakalım Bitcoin hedefine gelecek mi? Bunu da yine birlikte takip edeceğiz. Ardından burada baktığımız zaman yine burada da momentum daralmalarının devam ettiğini görebiliyoruz. Ve burada da yine haftalıkta bir pozitif R S I uyumsuzluğuna ihtiyacımız olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Ardından burada baktığımız zaman aslında dün gelen hareketin de hacimli olduğunu görebiliyoruz. Yani kırmızı bir mum gelmiş, hacimli bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım hafta sonu hacimsizliği bizlere neleri gösterecek. Sonrasında burada baktığımız zaman M A C D tarafında da yine kesişime bir gün on yedi saat kaldı. Yani son durumunu bir gün on yedi saat sonra göreceğiz. Bakalım burada M A C D tarafında bir sat sinyali gelecek mi veya bu yeşili koruyabilecek mi? Bunu da yine takip edebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar günlük bazda hala satta devam ediyoruz. Ve günlük bazda ala geçebilmemiz için burada direkt olarak mor bandın geldiği lokasyon yirmi üç bin yedi yüzler, en dıştan gelen trend de yirmi beş bin dolarlar olduğunu söylemek istiyorum. Ardından likidasyon durumuna bakmadan önce Prime X B T borsasıyla kripto para birimlerinde, endekslerde, forex'te ve emtia ürünlerinde hodl yapabiliyorsunuz, kaldıraç kullanabiliyorsunuz, trade yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi aslında all in one dediğimiz birçok borsayı, endeksi bir araya topluyor. Altın, gümüş, petrol, doğalgaz, euro dolar, T L dolar, S and P beş yüz, Nasdaq ve yine kripto paralarda düşük komisyonlarla yüksek makas ücretleri ödemeden trade yapabiliyorsunuz. Sizler de yorum ve açıklama kısmında bulunan link üzerinden Prime X B T borsasına kayıt olup dünyanın en hacimli borsalarından biri olan Prime X B T'de işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz diyorum ve hemen videoya devam edelim. Likidasyon durumuna baktığımız zaman aslında son üç gün arkadaşlar neredeyse long ve short oranları eşit oranda içeriye alınmış. Yani dün de baktığımız zaman seksen milyon dolara altmış beş milyon dolarlık bir likidasyon olduğunu görebiliyoruz. Peki şu an hangisi daha fazla derseniz de şu an arkadaşlar yeniden shortların hafiften üstünlüğü ele aldığını görebiliyoruz. Yani dün biraz longlar içerideymiş fakat şu an yeniden, e, üstünlüğün short tarafına geçtiğini söylemek istiyorum. Ardından dün arkadaşlar tarım dışı istihdam verileri geldi ve beklentilerin üstünde bir veri geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu ne anlama geliyor derseniz açıkçası arkadaşlar şöyle düşünmenizi istiyorum. Yani Fed'in veya Powell'ın önündeki engel şuydu. Ekonomide yaşanacak biraz acı, some pain diye hatta kendisi belirtmişti. Yani biraz acı yaşayabiliriz. Fakat burada baktığımız zaman aslında A B D hala beklentilerin üstünde kalmaya devam ediyor. Yani bir resesyona uğrama tehlikesi yaşamadan devam ediyor ve bu da aslında Jerome Powell'ın elini güçlendiriyor. Çünkü kendisi bize zaten şunu söylüyor. Ben acı çekmeye, biraz acı çekmeye razıyım. Yani enflasyonu kesin olarak düşürmek istiyorum ve ekonomideki gerilemeyi, işsizliği kabul ediyorum. Fakat baktığımız zaman hala beklentilerin üstünde kalmaya devam ediyor. Veri küçük geldi mi? Geldi. Fakat önemli olan burada beklentileri karşılayıp karşılayamaması ve bundan dolayı aslında A B D için, dolar endeksi için güzel bir veri geldiğini söyleyebiliriz. Ve bazı ekonomistler şunu söylüyor arkadaşlar. Artık A B D biraz faiz oranında indirimlere gidebilir. Belki elli baz puana dahi inebilir şeklinde bir yorum var. Fakat bunu direkt olarak şunu gördükten sonra yorumlamak daha doğru olacaktır. Yani enflasyon oranını sekiz nokta beşten sekiz nokta üçe sekiz nokta ikiye düşürmeyi başaran bir A B D olursa burada arkadaşlar beklentiler biraz daha da düşecektir. Şu anda baktığımız zaman yine piyasa yetmiş beş baz puan bekliyor. Yani beklentiler yüzde elli yedi oranında yetmiş beş baz puan gelecek diyor. Fakat bunu dediğim gibi ayın on üçünde açıklanacak olan enflasyon oranı daha net yapacaktır. Yani burada olduğu gibi geçici bir düşüş olduysa sekiz nokta beşten sekiz nokta üçe düştü, ardından pik yaparak devam etti. Burada da bir geçici düşüş olduysa sıkıntılar devam eder. yetmiş beş baz puanı bırakın, hatta yüz baz puanlar burada beklentiler dahilinde olacaktır arkadaşlar. Yani yetmiş beş, yüz baz puan dahi burada gösterilebilir. Bu yüzden gelecek olan veriyi dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Eğer ki burada arkadaşlar sekiz nokta beşten sekiz nokta iki, sekiz nokta üç gibi bir değerler oluşursa burada belki elli baz puan bile gelebilir. Çünkü dediğim gibi beklentiler buna doğru yöneliyor ve elli baz puan gelirse de arkadaşlar Bitcoin biliyorsunuz Ekim aylarını daha çok seviyor. Yani istatistiki olarak baktığımız zaman Ekim aylarında güzel hareketler yapıyor. Yani Eylül'de maalesef negatif geçirme ihtimalimiz daha fazla. Kırılım noktası bana göre arkadaşlar buradaki enflasyon oranı. Bunu dikkatle takip edeceğiz.
Geldiği anda zaten yine konuşuruz. Ardından burada arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman bir diğer önemli veri bize şunu söylüyor. Bitcoin'de burada direkt olarak mor banda odaklandığınız zaman bunu Delta Price olarak nitelendirmişler. Burada arkadaşlar tam temas alıyor ve yukarıya doğru hareketleniyor. Ve bu bandın geldiği seviye şu anda on dört bin dört yüz yetmiş sekiz. Yani buralar dip olabilir mi diyor bizlere acaba? Burada görüyorsunuz mor banda habire temas almış veya altına atmış hafif de olsa sonrasında yukarıya doğru hareketlendiğini görebiliyoruz. Yani bu da bizlere on dört bin dolarların dip olabileceğini söylüyor. Ve M V R ve Z-Score'a baktığımız zaman da alt banda geldiği anda bunu doğrulamaya çalışacağız. Zaten bizim beklentimiz on bir bin ile on yedi bin aralığında dip bulunması yönündeydi ve burada da, e, direkt olarak bunu takip edeceğiz. M V R ve Z-Score'un alt bandına doğru bir dokunuşta direkt olarak fiyatı da takip ederek bunu yorumlamaya çalışacağız. Fakat şunu tekrardan söylemek istiyorum. Ayı sezonları bıktırıcı bir sezondur. Yani bunun ne zaman geleceğini belki iki bin yirmi üçün başlarında vesaire gelecek. Bu yüzden bunu takip edeceğiz. Kademe kademe ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda önemli bir desteğimiz var mı? Var. on sekiz bin dolarda önemli bir desteğimiz var. Bu yüzden ona göre odaklanıp ona göre hedeflerimizi belirleyeceğiz. Yani hemen yarın bu hedefler gelecek diye bir şey yok. Dipler buralar olabilir demek istiyorum. Ardından burada arkadaşlar direkt olarak maviye baktığımız zaman da yani burada da mavilerin önemli bir lokasyon olduğunu görebiliyorsunuz. Burada mavinin geldiği seviye biraz daha yükseldi arkadaşlar. Yani on altı bin seviyelerindeydi ve şu anda on altı bin beş yüz seviyelerini bizlere gösteriyor. Ardından burada bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlardan hafif bir satış geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bölgeleri de hala beğenmiyorlar. Sonrasında Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da şu anda yirmi bir seviyesinde ve aşırı korku seviyesinde devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.